Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Bu videoda uzun süredir beklediğiniz güzel ve keyifli haberleri teker teker duyacaksınız sevgili arkadaşlar. Bu videoda negatif hiçbir şey yok. Şimdiden söyleyeyim, gönül rahatlığıyla açıp şıkır şıkır izleyebilirsiniz. Peki nedir bu güzel haber, keyifli haber? İlişkileri, aşkı, mutluluğu, finansı, parayı sembolize eden, ufak tefek paraları sembolize eden Venüs Balık burcuna geçiş yaptı, yapıyor arkadaşlar. Ve beş Mayıs'a kadar da balık, pardon iki Mayıs'a kadar da Balık burcunda seyahat edecek. Bu güzel bir haber çünkü niçin güzel bir haber? Çünkü Venüs Balık burcunda mutludur. Venüs Balık burcunda keyiflidir. Venüs Balık burcunda çünkü e, asaleten yüceldiği bir pozisyondadır. Yani fayda sağlayacak anlamına geliyor arkadaşlar. Bizim için ilişkilerde, aşkta, meşkte artık böyle daha balık balık bir dönem başlayacak anlamına da geliyor aslında. Peki balık nedir astrolojide? Hani biraz bunu bir düşünelim. <clears throat> Bir kere balık e, hayal gücüyle ilgilidir, empatiyle ilgilidir, yaratıcılıkla ilgilidir, sanatla ilgilidir balık burcu. E, balık burcu koşulsuz vermekle ilgilidir, bir olmakla ilgilidir, tek vücut olmakla ilgilidir. İşte Venüs, ilişkileri sembolize eden Venüs balığa geçtiği anda hani daha böyle bu temaların ondan sonra yoğun olmuş olduğu ilişkiler gündeme gelecek demektir. Bir kere tabii ki aşktan bahsetmemiz gerekirse eğer, aşkta kabule geçmenin, hayallerin, kendine adamanın ve mutluluğun çok daha fazla artacağı bir süreç başlıyor iki Mayıs'a kadar sevgili arkadaşlar. İlişkilerin doğası daha pamuk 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 olacak, yumuşamaya başlayacak, daha sevgi dolu, daha kalpten, daha yaratıcı bir aşk ilişki dönemi bekliyor bizleri arkadaşlar. E, aşktan inanılmaz böyle keyif alacağımız, yeni ilişkilerin, bu dönem başlayan yeni ilişkilerin çok böyle güçlü bir ona olma haliyle başlayacağı bir süreç olacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Mevcut ilişkilerde hatalar daha kolay bir şekilde affedilir. İlişkilerdeki savaşlar yerine artık barışın, huzurun, keyfin ondan sonra e, yerine e, yani keyif e, yerine bırakmaya başlar artık. E, sevgiliyle romantik sürprizler hazırlamak, işte ilişkiye dair, ilişkinin geleceğine dair romantik hayaller kurmak, e, böyle çok böyle güzel sürprizler hazırlamak, e, karşımızdaki insanı sarıp sarmalamak, sevmek, öpmek, koklamak vesaire, bunlar artık böyle dolu dolu böyle keyif alacağımız bir süreç olacaktır. Tabii ki ne yapmamız gerekiyor bu dönem? Gerçeklerden de çok fazla uzaklaşmamamız gerekiyor. Aslında balığın ayakları yerden e, kesen ilişkilerine bizi böyle huu, böyle götürürken e, Bir, bir noktada bizim gerçeklerden de uzaklaşmamız gerekiyor. Diyeceksiniz ki bu çocuğun kafasında bir şey mi düştü? Nasıl bu kadar güzel şeyi bir arada söylüyor? Aman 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 aman. Ama vallahi Venüs balık süreci güzel. Zaten çok az güzel şeyler olmaya başladı bu aralar gökyüzünde. O yüzden böyle abartı abartı, çoğalta çoğalta, büyüte büyüte aslında birazcık da söylüyorum elbette. Ee, Venüs balık tabii ki e, dediğim gibi hani gerçeklerden kaçmamak, böyle olur olmaz tiplerin peşine düşmeyin. Yani azıcık bir kafa çalışsın orada. Ee, bazen ilişkilerde böyle ufak tefek böyle spiritüel deneyimler yaşanabilir. Hani ne, ne gibi mesela işte hani tam onu arayacaksınızdır, çat diye böyle ah arıyor olur mesela. Ya da hiç böyle alakası olmayan yerlerde bir karşılaşmalar falan yaş- yaşanır. Ondan sonra rüyan, ay ben rüyamda görmüştüm, ah oldu falan, hani böyle, böyle şeyler olabilir. Ya da rüyanızda birini görürsünüz, gerçek hayatta karşılaşırsınız, aşık olursunuz, ilişkiye başlarsınız. Hani, hani böyle böyle ilginç deneyimler de yaşanabilir arkadaşlar. Tabii ki bazen ilişkilerde sınırları belirleyememek, sınır çizememek de sorunu, çünkü balık sınırsızlıkla alakalıdır. Bazen bu sevginin bir sınırsız haline de düşülebilir elbette sevgili arkadaşlar. Eee... Tabii ki burada biraz dediğim gibi hani gerçeklerden kaçmamak gerekiyor ya. Hani bir negatif bir şey sıkıştırayım araya ya. Hani böyle bütün videoda böyle çok güzel gitmez yani. Şöyle ki biriyle tanıştınız diyelim. Tanıştığınız kişiyi dikkatli inceleyin. Tamam, sevin, öpün, kokuşayın, okşayın ama hani e, nasıl söyleyeyim size? E, Nokia otuz üç on'a işte e, iPhone on iki bilmem ne numarası şey yapmayın. Yani muamelesi yapmayın arkadaşlar. Yani karşınızdaki insan takozsa onun takoz olduğunu bilin. Takoz haliyle kabul edin. Hani böyle olmayacak anlamlar yüklemeyin karşınızdaki kişiye. Ee, hani bu buna belki birazcık bir tık dikkat etmemiz gerekebilir. Yine bu süreç aslında her türlü ortaklık, anlaşma, evlilik için de uygun bir süreç olacaktır. Ondan sonra bu dönem başka insanlara yardım etmek, başka insanlara ondan sonra ulaşmak, mutlu etmek çok daha kolay olacaktır. Ee, Venüs tabii ki en nihayetinde güzellikle ve estetikle ilgilidir. Balık burcuna geçtiği andan itibaren estetikli, güzellikle bu konular için güzel bir süreç başlar. iki Mayıs'a kadar böyle kendinize yeni işte imajlar, yeni modeller, yeni tasarımlar, yeni bilmem neler falan filan böyle şey yapabilirsiniz. Her türlü estetikle ilgili konular için çok uygun, çok keyifli bir süreçtir. Her türlü sanat ve yaratıcılık için ilham dolu bir süreçtir sevgili arkadaşlar. Müzik, resim, dans, sahne sanatları, moda, tekstil, kozmetik, hani bu alanlarda böyle keyifli, bereketli, şanslı, iyi bir süreç başlıyor arkadaşlar.
E, peki bu süreçte bazı önemli tarihler olmayacak mı? Elbette ki olacak. Mesela bunlardan bir tanesi bu Venüs balık süreci içerisinde on sekiz Nisan Venüs Merkür etkileşimi olacak. Böyle birileriyle tanışmak, ondan sonra işte böyle buluşmak için gün vermek, işte böyle güzel haberler almak, güzel haberler vermek. Bir on sekiz Nisan artı eksi iki günlük süreç çok güzel, böyle çok böyle tatlış bir e, zamanı açıkçası işaret ediyor. Keza yirmi altı Nisan artı eksi yine bir gün e, Venüs Kuzey Ay düğümü etkileşimi olacak. Böyle ilişkiler böyle kadersel, böyle hiç böyle akla hayale gelmeyecek, e, böyle çok böyle sürpriz, hayatı değiştirip dönüştüren böyle ilişkiler çok gündeme gelebilir. Bu anlamda güzel. E, keza yirmi yedi Nisan artı eksi iki gün Venüs Neptün birlikte hayallerin aşkı, ayakların yerden kesilmesi, böyle ilişkilerde bir olmak, e, böyle yumuşamak, sorunları halletmek falan filan, hani negatif tarafları da var ama onu şu an söylemeyeceğim. Ee, böyle bir şey var, böyle bir etki var. Bir de e, bir Mayıs'ta var arkadaşlar. bir Mayıs çok böyle güzel ama tabii ki öncesinden başlar. Yani ne zaman başlar bir Mayıs'taki etki? Böyle yirmi sekiz yirmi dokuz itibariyle başlar. yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan itibariyle başlar. Venüs Jüpiter birlikteliği olacak. Venüs Neptün Jüpiter birlikte hareket edecekler arkadaşlar. Böyle aşkta şans, parada şans, ondan sonra ilişkilerde şans, ee, tam böyle sevgiyle ilişkili her türlü konuda fırsatlar ve şanslar. Böyle tam böyle duygusal anlamda böyle çok böyle büyük büyük şansları işaret ediyor arkadaşlar iki Mayıs'a kadarki süreçte. Oh! Ay vallahi çok da büyük negatif şeyler söylemedim arkadaşlar. Bile isteye. Yoksa ben Venüs balığa neler geçirdim de neyse. Şey yapmayacağım şimdi, üzmeyeceğim sizleri. Ee, kısacası aslında aşkla meşte güzel, keyifli bir süreç başladı. İnşallah herkes ee, böyle çok böyle mutlu olur. Aşk isteyen aşk bulur. Seks isteyen seks bulur. Bilmem ne isteyen bilmem ne bulur. Ee, eski sevgilisi isteyen eski sevgilisini bulur. Ee, barışmak isteyenler barışır. Bilmem ne isteyenler bilmem ne yapar. İnşallah her türlü ilişkilerde güzel ve mutlu, keyifli, oh böyle güzel bir süreç başlıyor. Öpüyorum sizleri sevgili arkadaşlar. Ha, bu Venüs balık süreci size özel, sizi nasıl etkileyecek merak ediyorsunuz eğer sorumgel nokta com'a istiyorsanız sorunuzu sorabilirsiniz. Benden şimdi bu kadar. Bye bye bye.